Tarsus'ta Berdan Irmağı'na gömülü olan minivan araç polisi harekete geçirdi. Sudan çıkarılan aracın iki bin yedi yılında çalındığı öğrenildi. Alınan bilgiye göre Şahin Mahallesi sınırları içerisinden geçen Berdan Irmağı ile Kuskun Deresi'nin kesiştiği noktada zıpkınla balık avlayan balıkçılar ırmağın tabanında gömülü bir araca rastladı. Balıkçıların yaptığı ihbarla olay yerine gelen polis ekipleri ilk olarak çevrede tedbir aldı. Tarsus Emniyet Müdürlüğü'nde bulunan birimler araç üzerinde kendi kısımlarıyla ilgili çalışma başlattı. Tarsus polisi ırmakta inceleme yapmaları için Mersin Deniz Limanı Şube Müdürlüğü Sualtı Amirliği'nde dalgıç polislerinden yardım istedi. Sualtı Amirliği dalgıç polisleri suya dalarak aracın nasıl çıkarılacağı konusunda fikir geliştirdikten sonra olay yerine çağrılan kurtarıcı aracıyla yaklaşık bir saatlik çalışmanın ardından araç sudan çıkarılabildi. Tamamen çamur ve yosunla kaplanan minivan tipi aracı şase numarasıyla kime ait olduğu tespit edilmeye çalışılırken aynı şase numarasına ait iki adet araç çıktı. Yapılan sorguda çıkan kayıtların birisinin Adana Bağlar Karakolu'na on Kasım iki bin yedi yılında çalıntı olarak bildirilen sıfır altı B E üç bin üç yüz seksen yedi plakalı Ahmet Uzun'a ait minivan araç olduğu, diğer kayıtta ise plakası olmayan iki bin dört model Mercedes Veno model araç olduğu tespit edildi. Aracın yaklaşık beş yıldır suda olduğu tahmin edildi. Polisler aracı incelemek üzere emniyete götürdü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Çekelim mi abi? Dur bir dakika. Bekle bekle bekle.
Abi ya kumu, kumuyla birlikte çekiyor, gömüyor ya.
Araba ayrılacak önüne herhalde.
Aradan şuradan sarıp alacağız. Arkası kapak mapak gitmiş.
Allah. Allah diyor, Allah diyor.
Yanında.
Yok. Geliyor, geliyor. Yırtılıyor abi, yırtılıyor.
Yırtıldı ya.
doksan iki seksen yedi merkez doksan iki seksen beş.
Çek al, çek al. Çekme ya, çek olur mu? Kaldı yukarıya doğru. Çek. Çeker.
Yukarı kaldırması değil mi?
Ha koptu gitti, ha kopar o.
Kaldırmayacak.
Şu taraf şey. Şur, şuradan Bırak.
Aşağı bırak abi.
Girdi girdi suyun içine girdi.